Arkadaşlar merhaba, Fen Ailesi'ndesiniz. Hepiniz hoş geldiniz. Ben Murat Çakır. Arkadaşlar, mevsimlerin başlangıç tarihlerinde meydana gelen özel durumlarla ilgili videomuza başlıyoruz. yirmi üç Eylül tarihiyle başlayalım ilk olarak. Bir kere şunu unutmayalım arkadaşlar. Önceki videomuzda da söylediğimiz gibi e, Türkiye'miz Kuzey Yarımküre'de. Bu mevsimlerde başlangıç tarihlerinde meydana gelecek olaylarla ilgili size sorulacak sorularda Türkiye'yi baz alarak, düşünerek sorulara cevap vermeniz sizin için e, avantajlı olacaktır. Arkadaşlar yirmi üç Eylül tarihinde Türkiye'nin bulunduğu Kuzey Yarımküre'de şöyle bir hat çizersek arkadaşlar, Kuzey Yarımküre yukarısı, Güney Yarımküre aşağısı olarak ifade edebiliriz. Kuzey Yarımküre şöyle yazalım. Arkadaşlar özel durumları söylemeye başlayalım. Güneş ışınları öğle vakti ekvatora dik gelir. Güneş ışınları ekvator dediğimiz şu ekvator çizgisine dik geliyor arkadaşlar. Öğle vakti ekvatorda yataya dik duran cisimlerin gölgesi oluşmaz. Sınavlarda veya L G S ile ilgili olan sorularda bu hususla ilgili kafanızı kurcalamaya çalışacaklar arkadaşlar. Lütfen bu özellikle bu maddeyi unutmayalım. Dünyanın her yerinde gece gündüz eşitliği yani ekinoks yaşanıyor. Kuzey yarımkürede sonbahar arkadaşlar. Güney yarımkürede ilkbahar mevsimi başlar. Kuzey yarımkürede yaz, güney yarımküre kış mevsiminden çıkar. Bakın çok önemli. Biriken ısı enerjisi nedeniyle kuzey yarımküre daha sıcaktır. Çünkü niye? Kuzey yarımküre arkadaşlar yaz mevsiminden çıkmıştır. O nedenle ısı enerjisi yer kürede ısıttığı için ve biriktiği için daha sıcaktır güney yarımküreden. Bu tarihten sonra kuzey yarımkürede geceler, bakınız arkadaşlar, güney yarımkürede gündüzler daha uzun olur. Ama bakın bu karıştırılıyor. yirmi üç Eylül tarihinde uzamaya veya kısalmaya başlamaz. Gece ve gündüz süreleri arkadaşım yirmi bir Aralık veya yirmi bir Haziran'da bulunduğumuz yarım küreye göre değişmekle beraber uzalıp kısalır. Bakın ekinoks tarihlerinde uzamaya veya kısalmaya başlamaz. Burada ne demiş zaten ifade olarak? Ee, daha uzun ol, olur diyor. Bakın daha uzun olur. Çünkü on iki on iki saatti e, ve daha uzun olmaya başladı. Bunu anlatıyor bu ifadede. Aynı meridyen üzerinde bulunan bütün noktalarda güneş aynı anda doğar, aynı anda batar. Yani şöyle aynı meridyen üzerinde bulunan noktalarda güneş aynı anda doğuyor, aynı anda batıyor. Güneş ışınları her iki yarım küreye aynı açılarla gelir. Burası da önemli. Ekvatordan kutuplara doğru gidildikçe gölge boyları uzar. Bakın dik geldiği yer neresiydi? Ekvatordu. Burada gölge oluşmuyordu. Burada da ne var? Ekvatordan kutuplara doğru gidildikçe gölge boyları uzuyor. Çünkü ne demekmiş bu arkadaşlar? Ee, eğik gelmeye ekvatordan kutuplara doğru gidildikçe güneş ışınları daha eğik oluyor. Bu nedenle de buradaki e, gölge boyları uzuyor sevgili arkadaşlar. Devam edelim. yirmi üç Eylül'den sonra sevgili arkadaşlar yirmi bir Aralık, yani bahar mevsiminden sonra e, kış mevsimi. Nerede? Yine Türkiye'de arkadaşlar. Kuzey Yarımküre'ye göre. Buradaki önemli yerleri söyleyelim. Bakın arkadaşlar, güneş ışığı e, Oğlak dönencesinin olduğu yere dik açıyla düşüyor burada. Bu nedenle bakınız, Türkiye'nin bulunduğu ekvatorun kuzey bölgesindeki kuzey yarımkürede güneş ışınları daha eğik geliyor güneye göre arkadaşlar. Bu nedenle kuzey yarımkürede kış mevsimi başlıyor. Güney yarımkürede ise yaz mevsimi başlıyor. Arkadaşlar güneş ışınları güney yarımkürede öğle vakti Oğlak dönencesine dik gelir arkadaşlar. Güney yarımkürede herhangi bir yer değil. Bakın yirmi bir Aralık tarihinde Oğlak dönencesine ama öğle vakti dik geliyor. Yine öğle vakti Oğlak dönencesine yataya dik duran cisimlerin gölgesi oluşmuyor. Arkadaşlar gölge oluşumunu burada iki kartta da söyledik. Eğer gölge oluşumu oluşmuyorsa bir bölgede burada güneş ışığı dik geliyor demektir. Buradan bu ifade de anlaşılabilir. Kuzey yarımkürede geceler kısalmaya, gündüzler uzamaya başlar. Bakın az önce yirmi üç Eylül'de söyledim arkadaşlar. yirmi bir Aralık veya yirmi bir Haziran tarihinde gündüzler veya geceler uzamaya veya kısalmaya başlar. Yine güney yarımkürede gündüzler kısalmaya, geceler uzamaya başlıyor. Güney yarımkürede en uzun, kuzey yarımkürede en kısa gündüz yaşanıyor. Burada önemli bir bilgi. Güney yarımkürede en kısa, kuzey yarımkürede en uzun gece yaşanıyor. Bakın tersini de söylemişiz burada. Ve gündüz süresi güneye gidildikçe uzuyor. Bu nedenle ülkemizde en uzun gündüz Hatay şehrimizde yaşanıyor arkadaşlar. Güzel bir bilgi yine verilmiş olsun. Arkadaşlar yirmi bir Aralık'tan sonra hani demiştik ya bir önceki videomuzda e, dünyamız e, güneşin olduğu, bulunduğu, güneşin etrafındaki yörüngede batıdan doğuya doğru dönme hareketi yapıyor demiştik ya arkadaşlar. İşte bu nedenle yirmi üç Eylül tarihinden sonra burada yirmi bir Aralık tarihini gö- gösterdik. Şimdi ise yirmi bir Mart tarihini göstereceğiz. Daha sonra ise yirmi bir Haziran tarihini göstereceğiz arkadaşlar. yirmi bir Mart tarihi yine bir ekinoks tarihi arkadaşlar. Ekinokslarda ne oluyordu? Eksen eğikliği etkisi ortadan kalkıyordu. Bakın eksen eğikliği kalkmaz ortadan. Çünkü dünya eğik. Peki ne kalkıyor ortadan? Etki ortadan kalkıyor. Neden arkadaşlar? Çünkü öğle vakti güneş ışınları yine ekvatora dik geliyor. Ve yataya dik duran cisimlerin ekvator üzerindeki gölgesi oluşmuyor. Dünyanın her yerine gece gündüz eşitliği yaşanıyor. Yine buna ekinoks deniyor.
Kuzey yarımkürede ilkbahar, yani Türkiye'nin bulunduğu yarımkürede ilkbahar, güney yarımkürede sonbahar mevsimi başlıyor. Güney yarımkürede yaz, kuzey yarımküre kış mevsiminden çıkıyor. Biriken ısı enerjisi nedeniyle güney yarımküre daha sıcak arkadaşlar. Aynı meridyen üzerindeki e, bulunan bütün noktalarda güneş aynı anda doğuyor, aynı anda batıyor. Bu tarihten sonra kuzey yarımkürede gündüzler, güney yarımkürede ise geceler daha uzun olur. Bakın uzun olmaya başlıyor demiyor yine. Bunu karıştıran arkadaşlarımız oluyor. Bu nedenle özellikle vurguluyorum arkadaşlar. Güneş ışınları her iki yarımküreye aynı açılarla gelir. Ekvatordan kutuplara doğru gidildikçe gölge boyları uzar. Çünkü eğik geldiği için güneş ışınları sevgili arkadaşlar. yirmi bir Haziran tarihine gelelim. yirmi bir Haziran tarihinde bir, e, Türkiye'de biliyorsunuz Haziran'da yaz başlar. yirmi bir Haziran tarihi Kuzey Yarımküre'de yine yaz mevsiminin başlangıç tarihi. E, Güney Yarımküre'de kış mevsimi başlayacak arkadaşlar. Yine e, Kuzey Yarımküre'de hangi dönence var? Yengeç dönencesi var. Burada yengeç dönencesine doksan derecelik bir açıyla ışık ışınları, güneş ışınları düşecektir arkadaşlar. Ve bu nedenle e, Kuzey Yarımküre'de, yani ekvatorun üst bölgesinde daha sıcak olacaktır. Ekvatorun alt bölgesinde e, şekle göre baktığımızda güney yarımkürede e, daha soğuk olacaktır ve kış mevsimi olduğundan zaten buradan biliyoruz. Güneş ışınları kuzey yarımkürede öğle vakti yengeç dönencesine dik gelir. Öğle vakti yengeç dönencesi yataya dik duran cisimlerin gölgesi oluşmaz. Çünkü dik düşüyor arkadaşlar, unutmayın. Kuzey yarımkürede yaz, güney yarımkürede kış mevsimi başlıyor. Kuzey yarımkürede gündüzler kısalmaya, geceler uzamaya başlıyor. Güney yarımkürede geceler kısalmaya, gündüzler uzamaya başlıyor. Tam tersini ifade etmişiz yine burada. Kuzey yarımkürede en uzun, güney yarımkürede en kısa gündüz yaşanıyor arkadaşlar. Kuzey yarımkürede en kısa, güney yarımkürede en uzun gece yaşanıyor. Gündüz süresi kuzeye gidildikçe uzuyor. Bu nedenle ülkemizde en uzun gündüz Sinop'ta, en kısa gündüz ise Hatay'da yaşanıyor sevgili